Daha önceden bu sektöre değildin.
Evet.
Başka bir iş yapıyordun ve sonradan GameDeveloper olmaya karar verdin.
Hı hı. Evet.
Bu süreç nasıl gerçekleşti abi? Neden?
Niçin? Neden? He? Sebep?
Peki daha önce ne yapıyordun otuz yaşına kadar abi?
Burada çalışmaya başlamadan önce lojistik memuru olarak çalışıyordum. İrsaliyeler, faturalar falan hiçbir şeyi yoktu.
Barış ben. Belki hatırlarsınız.
Barış.
Muhasebeci oldum.
Yalan.
Sen bu arada abi burada mülakat algısını değiştirmişsin.
Benim de mülakat algım değişti bununla beraber.
Peki neden oyun sektörü abi? Yazılımın herhangi başka bir yerine de geçebilirdin yani. Oyuna seni çeken neydi?
Oyuna çeken.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. Seni bir küçük tanıyabilir miyiz abi?
Şimdi Barış, Panteon'da Casual GameDeveloper Lead olarak çalışıyorum. otuz altı yaşındayım. Bunun önemi birazdan ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum.
<laughs> Yarışmaya Ankara'dan katılıyorsun ama Ankara'da yenisin.
Evet. Evet, Ankara'da çok yeniyim.
Ankara'yı diyorum. Avucumun içi gibi bilirim. Yukarı Ayrancı'dan mısınız?
Daha önce nereden gelmişsin abi?
Eskişehir'den geliyorum.
Eskişehir. Güzel, yakın.
Evet.
Daha önceden bu sektöre değildin.
Evet.
Başka bir iş yapıyordun ve sonradan GameDeveloper olmaya karar verdin.
Hı hı. Evet.
Bu süreç nasıl gerçekleşti abi? Neden?
Niçin? Neden? He? Sebep?
Bu süreç aslında gecikmiş bir süreç oldu. GameDeveloper olarak olmasa da yazılım için biraz aileden de gelen bir şey vardı her zaman. Babam çok eski zamanlardan beri bilgisayar tamiri ve şeyle uğraşıyordu. He- Hep öğretmeye çalıştı bize yazılım ama biz direndik, direndik, direndik. Olmadı bir türlü. Ondan sonra o bütün ümidini şey yapınca ben de otuz yaşıma gelince dedim ki galiba olabilir. Bu da şeyle oldu. Türkiye'de böyle saygıdeğer bir firmanın Türkiye'de gençlere bir yetenek katmak için ücretsiz kurs verdiği bir siteye İngilizce eğitim videolarının Türkçe altyazılarını yapmaya çalıştım. Biraz hani belki ben de bir şeyler katabilirim diye. Orada biraz sanki yapabilirim gibi geldi. Ondan sonra ufak tefek Udemy kursları, hiçbir şey elinde olmadan birçok deney yapabilmenin de verdiği sevinç ve neşeyle daldım otuz yaşımda.
Çok iyi yaptın. İyi ki de buradasın abi. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Peki daha önce ne yapıyordun otuz yaşına kadar abi?
Burada çalışmaya başlamadan önce lojistik memuru olarak çalışıyordum. İrsaliyeler, faturalar falan. Bilgisayar başında yine şey yapıyordum. Hiçbir şeyi yoktu.
Barış ben. Belki hatırlarsınız.
Barış.
Muhasebeci oldum.
Yalan.
Ondan öncesinde belki bağlantılı sayılabilecek ufak tefek vektörel grafik tasarımları, reklam işleri falan yapmıştım. Ondan daha önce de bilgisayar teknik servis olarak çalışmıştım.
Aslında anlattın hani nereden GameDeveloper olmaya karar verdiğini.
Hı hı.
Daha doğrusu karar vermenin de öncesinde böyle background'dan bir istek olduğunu ve senin de bunu doğru zamanda gerçekleştirmek istediğinden dolayı yola çıktığını anladık.
Hı hı. Hı hı.
Sen bu arada abi burada mülakat algısını değiştirmişsin. Ben öyle bir info aldım.
Ben almadım. Benim mülakat algım değişti diyebilirim ama.
Şöyle abi, benim öğrendiğime göre sen buraya başvurmuşsun abi.
Ve sonra her iş başvuru sürecinde olduğu gibi sana bir case gelmiş.
Hı hı. Hı hı.
Fakat sen o beklenen case'i beklenenden iyi yapmışsın. Ve ondan sonra senden bir tane daha case istemişler. Daha üst level bir proje. Sen onu da çok iyi yapmışsın.
Hı hı. Hı hı.
Herkes şaşkınlıkla aslında girmiş senin e, mülakata diye biliyorum ben. Öyle bir info aldım. Başka bir sektörden buraya geçip mülakatta iki tane case değiştiren e, sayılı insanlardan olabilirsin diye düşünüyorum.
Yani evet, o şekilde iki proje yaptım. Benim de mülakat algım değişti bununla beraber. Ben daha işe girmeden bir şeyler kazanabileceğimi düşünmemiştim bugüne kadar. Ben o mülakatları yaptıktan sonra tamam, olumsuz bile olsa bu kadar kısa süre içinde bana bu kadar şey katıp bu kadar beni geliştiren bir şey beklemiyordum açıkçası.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Ben de çok severek, eğlenerek yaptığım şeylerdi aslında.
Çok iyi. Karşılıklı bir win-win olmuş diyebiliriz o zaman.
Evet.
Peki neden oyun sektörü abi? Yazılımın herhangi başka bir yerine de geçebilirdin. Yani oyuna seni çeken neydi?
Oyuna çeken, oyuna çeken kısım daha çok elde çok fazla bir materyal gerekmeden farklı dünyalar, farklı ortamlar, farklı şeyler deneyebileceğin ve bunun sadece senin zamanın ve yeteneğine sınırlı olması. Başka hiçbir şeyle değil. Bir bilgisayarın olduğu sürece, birazcık bilgin olduğu sürece, uğraştıkça, çabaladıkça istediğin şeyi bir şekilde elde edebiliyorsun, deneyebiliyorsun. Sınırsız bir kum havuzu gibi bir şey.
Nothing quite like the joy of sandcastling, eh, buddy?
O zaman sana şöyle bir soru daha sorayım. Ofise gelmeden önce remote çalışıyordun.
Hı, evet.
Sence abi remote çalışmak mı yoksa ofisten çalışmak mı?
İkisinin de artıları eksileri çok büyük. Remote çalışmak vakit açısından, rahatlık açısından çok iyi. Ama ofise gelip o işin içinde olup her bilgiye sahip olup birisi ne yapıyor, sen bunun yanında ona nasıl yardımcı olabilirsin ya da yapacağın bir işte daha önce yapılmışını görüp sonra ondan faydalanabiliyorsun. Ofisin de faydaları çok büyük. Yani belli bir noktadan sonra gerekiyor. Bir de ofisimizdeki insanlar da iyi olunca zorluk çekilmiyor yani.
O zaman herkesin merak ettiği soruyla devam edeyim abi. Başka sektörlerde çalışıp da GameDeveloper olmak isteyenlere ne söylemek istersin? Ne tavsiye edersin?
Yani benim bunca şeye rağmen başlamayıp da bu yaşımdan sonra başlamamın en büyük sebebi bunun benzer bir örneğini çok yakınımda görmem. Babam kırk yaşından kırk beş yaşından sonra A S P öğrenip, C S S öğrenip kendi iş yerine iş getirecek, ona şey yapacak bir web sitesi hazırlayıp ve bunun bütün bakımını yürütmesini kendi başına yapabildi. Ben de o noktada biraz ondan ilham alarak, biraz onların yönlendirmesiyle yapabileceğimi düşündüm. Ve her zaman da oyun dünyasının içindeydim tabii. Biraz bizim de şeyimiz gereği, jenerasyonumuz gereği diyeyim. Öyle olunca o cesareti topladım ve yaptım diyebilirim.
Çok iyi abi. Aslında hiçbir şey için geç değil diyoruz.
Evet, evet.
Süper. O zaman çok teşekkür ederiz abi geldiğin için.
Rica ederim.
Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.